Rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, şöyle bir camiden geldim, ne paylaşayım diye düşündüm. Bakalım Mevla neler nasip edecek. Ondan evvel takvim yaprağını aldım. Burada oruçla el alakalı birkaç tane soruya cevap verilmiş. Onları paylaşayım istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, e, iğne yaptırmak orucu bozar mı denmiş burada. Eğer kronik bir hastalıktan dolayı sürekli iğne yaptırması gerekmiyorsa, öyle hastalıklar vardır ki mutlaka o iğne olması lazımdır. Eğer böyle değilse diyor, e, iğne kişinin orucunu bozar. Yani normal hastalandın, işte bademciklerin şişti, doktora gittin, iğne verdi. O iğneye vurulursan oruç bozulur diyor. Ama kronik bir hastalıksa, bunu her gün vurulman lazımsa bozmaz diyor. Fakat kişide kronik bir hastalık varsa ve sürekli iğne yapması gerekiyorsa, bu kişiler iğnelerini yapsalar da oruca devam ederler. Ee, Ramazan'dan sonra da ihtiyaten bu oruçların fidyesini verirler. Yani bu kronik hasta olanlar oruçlarını tutarlar, iğne vurulmuş olsalar da, ama ihtiyaten Ramazan'dan sonra ne yaparlar? Efendim, bunun fidyesini verirler. Peki iğne ile orucu bozulan kişiye kaza mı, kefaret mi gerekir denilmiş burada. Kaza gerekir. Çünkü bir şeyin kefaret gerektirebilmesi için hem ağız yoluyla alınması hem de ağzından alınan bu şeyin gıda tedavi veya lezzet kastıyla alınmış olması gerekir. Evet. Oruçluyken diş fırçası kullanılabilir mi sorusunun cevabı, macunsuz bir şekilde diş fırçasını ıslak veya kuru olarak kullanmak caizdir. Hatta ağız kokusunu hafifleteceği için güzel bir ameldir. Fakat kesinlikle macun kullanılmamalıdır kardeşlerim oruçluyken, ama kuru kuruya fırçalamak güzeldir deniliyor burada. Diğer bir soruda abdestte boğazdan su kaçması orucu bozar mı? Abdest aldığımız zaman boğaza su kaçması orucu bozar mı denilmiş. Cevabı, unutarak yemek, içmek ve cinsel ilişkide bulunmak orucu bozmamaktadır. Çünkü burada bir kasıt yok, unutmak var.
Fakat kişi abdest alırken hata ile boğazından aşağı su kaçsa orucu bozulmaktadır. Yani orucu bozulur. Böyle bir durumda kişiye kefaret değil kaza gerekmektedir. Yani Ramazan'dan sonra ne yapar? Bir tane oruç tutar bunun yerine. Burada son soru, endoskopi ve kolonoskopi orucu bozar mı? Evet, endoskopi ve kolonoskopide içeri sokulan cihazla birlikte belli bir sıvı da içeri sokulmaktadır bu işlemi yaparken. İçeri sokulan bu sıvıdan dolayı kişinin orucu bozulmaktadır. Fakat lezzetlenme olmadığı için kefaret de gerekmemektedir. Ramazan'dan sonra ne yapması lazım? Bir güne bir gün kaza orucunu tutması lazımdır bunun yerine. Mahmud Efendi Hazretlerimiz kemal sohbetledir. Yani yükselmek sohbete bağlıdır demiş. Sohbette ne var? Ayet var, hadis var, hikmetli sözler var. Var oğlu var. E insan bunu dinledikçe ne oluyor? Uyanıyor işte. Kardeşlerim, Mahmud Efendi Hazretlerimizin hayatına dair şöyle bir e, iki ciltlik eser var. Bu eseri mutlaka tavsiye ederim. Bunun içinden de birkaç hatırat okuyalım bakalım. Evet. Hocaların dakik ve millete örnek olmasını isterdi. Bir keresinde şöyle demiştir. Hocalar daima şalvarlı, sarıklı, sakallı, camide ön safta ayarlı bir saat gibi olmalı. Ayarı bozulan biri geldi mi onu düzeltmeli. Allah Allah, ne güzel bir söz ya. Şimdi bazen bakıyorum, e, hoca, hoca, hoca olur, müezzin olur camide. E, müezzin belki hoca olmadığı zaman geçiyor, müze, müezzinlikte işte kamet ediyor. Bakıyorum başında takke yok. Altında kot pantolon var, daptar. Ya mübarek ya. Yani seni gören örnek alması lazımken e, altında dar pantolon, başında takke yok. Yani bu olmaz ki, yakışmaz ki bu. Yani hiç olmazsa müezzin kardeşim, imam kardeşim sen bunu yapma. Bak Efendi Hazretleri ne güzel burada örnek vermiş. Seni gören, seni gören kendini düzeltsin diyor yani. Hocaya bakacak, üzerinde cübbesi, altında şalvarı değil mi? Hocaların cübbesinin kolu geniş olsun, heybetli görünsün. Diğerleri orta olsun, dar olmasın.
Bazı hocalar teheccüde kalkmıyorlar, bazıları sabah namazına da kalkmıyorlar. Allah Allah. Üstelik onların bu hallerini talebeleri görüyor. Hiçbir alimin, hiçbir velinin teheccüd namazı kılmadığı görülmemiştir. Demek ki bir adam medrese hocası da olsa, efendim medresede olsa, talebede okutsa teheccüd kılmayabiliyor. Sabah namazına kalkmayabiliyor. Buradan Efendi Hazretlerimiz bunu da söylemiş. Rabbim muhafaza eylesin. Amin. Evet. İlahi ve teganniye müsaade. Kardeşlerim, Efendi Hazretlerimiz yeni doğan bebeklere İslami ilimler verir e, manasında fayda olmayan isimlerle, isimleri de değiştirirdi. Zaten bu da sünnettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bunu yapmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Sizler kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse isimlerinizi güzel yapın. Adam kaya koymuş, doğa koymuş, falan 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 acayip acayip isimler koymuş. Halbuki isim o kadar önemli ki. O kadar önemli ki bak Efendimiz Aleyhisselam isimlerinizle çağrılacaksınız. İsimlerinizi güzel yapın buyurmuş. Bu manada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kiram içinde ismini değiştirdikleri olmuştur. Efendim, mesela kesmek anlamına gelen Sarim ismindeki bir sahabenin ismini mutlu anlamına gelen Said, Berra olan bir hanımın adını da Zeynep olarak değiştirmiştir. Evet. Mutlu ismini de duyduk. Berra ismini de çok duyduk. Bak bunları Peygamber Efendimiz Aleyhisselam değiştirmiş. Said koymuş erkek olanınkine, kız olanınkine de efendim Berra olanınkini de Zeynep olarak değiştirmiş. Bunun örnekleri oldukça fazladır. Mahmud Efendi Hazretlerimiz de yeni doğan bebeklere isim sorulduğunda özellikle sahabe-i kiram efendilerimizin, sahabe annelerimizin ve meşayih-i kiram büyüklerimizin isimlerini tercih ederdi. Burada da bir tane resim var Efendi Hazretlerimiz. Muhammed Hoca, bir tane daha var. Bir de kucağında çocuk. İsim e, koyacak demek ki. Evet.
Özellikle sahabe-i kiram efendilerimizin, sahabe annelerimizin ve meşayih kiram büyüklerimizin isimlerini tercih ederdi. Bu manada Ayşe, Fatma, Hadice, Saliha, Zehra, Ahmet, Mustafa, Hasan, Hüseyin, Abdullah, Abdülhalik, Ali Haydar gibi isimler verdiği gibi manasını münasip bulmadığı isimleri de değiştirirdi. Hatta bir defasında şöyle demişti: dünyanın tüm kızlarına Ayşe ismini versem doymam demiş Efendi Hazretlerimiz. Ayşe ismi ya. O yüzden kardeşlerim, çocuklarımıza güzel isimler verelim. Bak Allah dostları değil mi? Ee, nasıl isimler vermişler değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a uymuşlar. Onun sünnetini tatbik etmişler. Efendim, biz de bunlara uyarsak en doğrusunu yapmış oluruz. Evet. Hanımların denize girmesini ve araba sürmesini tasvip etmezdi Efendi Hazretlerimiz. Peçeli çarşafı tasvip etmezdi. Çarşafa razı değilim. Çarşafı beş türlüye çevirdiler. Bu peçeli çarşaf, çarşafın kalkmasına sebep olacak iş. Bizim, biz memleketten İstanbul'a geldiğimizde çarşaflı ve peçeli gelmiştik. Efendi babama Kuddise Sirruhu'ya e, peçeye ne dersiniz diye sordum. O da oğlum doğru örtünsünler, peçeye lüzum yok demiş Ali Haydar Efendi babamız Kuddise Sirruhu. Evet. Sıla-i Rahme akraba ziyaretine çok önem verirdi. Bununla alakalı bölümü de okuyalım. Ee, Şakir Daloğlu hocamız şöyle anlatıyor. Efendi Hazretleri Sıla-i Rahm'e çok ehemmiyet verirdi. Mesela bir keresinde bize teyzesinin ve halasının kızlarının adreslerini verdi. beş altı tane adres vardı. Bir Çay, Çaykara'nın bir dağında, öbürü Trakya'nın bir köyünde, birisi Adapazarı'nın tepelerinde. Bizim hoca hanımla beraber hepsine gittik. Efendi Hazretleri benimle onlara hediye gönderdi. Hem oralarda bir sohbet ettik. Onlar da Efendi Hazretleri bizi düşünmüş diye ne kadar memnun oldular. Allah Allah ya. Bu sıla-i rahim olayı da çok gevşemiş durumda şu anda. Halbuki hiç olmazsa bir telefon etsek değil mi? İki kelam etsek ne kadar sevinirler, e, mutlu olurlar. Hatta bununla alakalı bir hadis-i şerif var. E, kim işte rızkının artmasını istiyorsa, ömrünün de uzamasını istiyorsa e, sıla-i rahim yapsın diye Efendimiz Aleyhisselam'ın böyle bir hadis-i şerifi vardı.
Kardeşlerim, devam ediyoruz. Dönünce Efendi Hazretleri çok teşekkür etti ve emri bil marufu reisi olduğunu ispatladın. Herkes yapamazdı dedi. Efendi Hazretleri sıla-i rahim konusunda şöyle anlatmıştır. Rabbimiz Kur'an-ı Azimuşşan'da Bismillah vellezine yasuluna ma emarallahu bihi en yusala ve yahşevna rabbahum ve yahafuna su'el hisab. Sadakallahul azim. Evet. Öyle kimseler ki Allah'a imanla peygambere imanı vasletmek, amelle birleştirmek, sıla-i rahim, selamı yaygınlaştırma, hasta ziyareti, cenazelere katılma ve kul haklarına riayet gibi Allah'ın kendisiyle ilgili ulaştırılma emri vermiş olduğu şeyleri eksik bırakmayıp yerli yerine ulaştırırlar. Rablerinden korkanlar ve kötü muhasebeden endişe ederler buyuruyor. Ya ayet-i celilede Allahu Teala'nın sıla olması ile emrettiği şeylerin birincisi sıla-i rahimdir. Çocuğun doğduğu yere rahim denir. Ee, bana rahim olanlar benim halk olduğum, yaratıldığım yuvada halk olanlardır, yaratılanlardır. Yani erkek ve kız kardeşlerimdir. Babamın e, halk olduğu yuvadan halk olanlar amcam, halam olur. Onlar da rahimlerimizdir. Ama kendi yuvamızda halk olanlar kadar değildir. Sıla-i rahim yapmak ister mahrem olsun, ister olmasın, ister varis olsun, ister olmasın, bütün akrabaları içine alır. Sıla-i rahimin manası akrabalarla ilgilenmektir. Ziyaret ederek, hediyeler alarak veya bir iyilikte bulunarak onlarla alakadar olmaktır. Sıla-i rahim mektup yazmakla, telefon etmekle de olur. Bir selam olsun göndermek de sıla-i rahime girer buyurmuş. Şu anda da sıla-i rahim esasında araçları çoğaldı, kolaylaştı ama bir insan bir mesaj bile yazmaktan değil mi e, çekiniyor yani. Halbuki yani yapmak lazım. Efendim kardeşlerim, israftan son derece sakınırdı Efendi Hazretlerimiz. Bir ihvanı şunları anlatmıştır. Bir gün e, teveccüh için evine gidip yanına oturdum. Lavabonun önünde bir lamba yanıyordu. Fuzuli gördüğü için hiç üşenmeden kalkıp o lambayı söndürüp geldi ve bana dönerek, biz bu lambayı söndürmeseydik yaptığımız teveccüh fayda vermez, tesir etmezdi buyurdu. Şu inceliğe bak, Allah Allah, şu inceliğe bak, şu anlayışa bak.
Orada o lamba boşa yandığı zaman ne olmuş oluyor? E, israf haramdır. İşte Efendi Hazretleri bunları biliyor, Kur'an'ı biliyor, İslam'ı biliyor, şeriatı biliyor, haramı biliyor, helalı biliyor, tasarrufu, her şeyi. Kardeşlerim, şimdi bakıyorsun okullarda adam bir yere gidiyor, bir iş yapacak, bir basıyor düğmeye elli tane lamba yanıyor. Ondan sonra gidiyor. Gelen olup kapatan olmazsa saatlerce yanıyor, belki günlerce yanıyor. E ne olacak? Bunun ahirette hesabı nasıl verilecek? Kamu malı bu. Velev ki evinde olsun yani. E burada bu yanıyor. Bunu söndürmemiz lazım değil mi? İsraf haramdır değil mi? Yani kardeşlerim çok dikkat etmemiz lazım ya. Bak Efendi Hazretleri'nin şu harekete bak değil mi? Büyük vaaz. Hatta ben şunu da gördüm kamu binalarında kardeşlerim, memurlardan. Adamlar diyelim maç yapmaya geliyorlar değil mi? Maç yapmaya. Maç yapmaya geliyor adam. Odasına giriyor. Elbisesini değişiyor. Şeye gidecek ya stada. Bir bakıyorum Allah Allah, odanın lambaları yanıyor. Çıkarken koridorun lambaları yanıyor. Ya arkadaş, bu kamu malı. Sen buraya girdin, koridorun ışığını yaktın. Odaya girdin, orayı da yaktın. Yandı elli tane lamba. E şimdi top oynamaya gittin. Bir saat sürdü. Bir buçuk saat sürdü. E orada onu söndüren olmazsa bir de kapıyı kapattın. O orada yanıyor. Ya şu günaha bak. Şu israfa bak. Şu düşüncesizliğe bak. Yani İslam'dan ne kadar uzağız. Allah Allah. Ahirette Allahu Teala bunu sorduğu zaman bunun hesabını nasıl vereceğiz bilmiyorum yani. Hazreti Ömer Efendimiz'e bir misafiri gelmiş. Çalıştığı saatler içerisinde. Ne yapmış? Kamuya ait işte diyelim mumu, ışığı, efendim yani zeytinyağı söndürmüş. Kendi şeyini yakmış. Çünkü burada özel işte muhabbet edeceğiz ya, devletin, kamunun şeyini kullanmayalım diye. E şimdi bunlar nerede? Biz nerede? Adam odasını kapatıyor, gidiyor. Ertesi gün işe gelecek, lampa yanıyor. Allah'ım bizi iyi etsin. Şu kamudaki var ya, israfa dikkat etsek Türkiye böyle bir daha olur. Bak samimi söylüyorum. Su akıyor, adam kapatmıyor. Ya bu kadar mı öldük? Bu kadar mı yani vicdanımız karardı ya? İşte bu hep neden? Sohbetsizlikten. Ayet dinlemez, hadis dinlemez. Efendim ondan sonra tarikatlar yıkılsın, medreseler kapatılsın. Kafir nereye oynayacağını iyi biliyor.
Bir adam tarikat ehli olursa, sohbet ehli olursa, medrese ehli olursa bu adamın içine Allah korkusu girer. Bu adam Kur'an'ı yaşar, sünneti yaşar ve kamu malını olsun, kendi malını olsun göz bebeği gibi sahip çıkar. İnsanlara muamelesi baldan tatlı olur. Kimseyi incitmez, kırmaz, işini yapar. Say sayabildiğin kadar. Kafirler nereye oynayacağını iyi biliyor. Dozerle yıkacaklarmış. Bunlar insan değilmiş. Bunlar efendim e, mağara adamıymış diyenler oldu ya hani bize. Ahirette göreceğiz kimmiş mağara adamı. Kimmiş insan değilmiş. Göreceğiz. Uğraşın bakalım, uğraşın. Hacıyla, hocayla, ehli zikirle, efendim, tarikat adamlarıyla, medrese adamlarıyla uğraşın bakalım. Bunun sonu nereye varacak? Evet, Efendi Hazretlerimiz israftan son derece sakınırdı. Devam ediyoruz. Evet. Yani orada Efendi Hazretlerimiz ışığı görmüş, kalkmış kendisi kapatmış. Orada çünkü bu ışık, bu israf olur. Ben şimdi burada teveccüh yapacağım. E burada yanarsa bu, bu teveccüh fayda vermez demiş. Anlayışa bak ya. Allah Allah. Efendi Hazretlerimiz Mekke'den Medine'ye geçmek üzere otelden inmişler. Tam arabaya binecekken bir dakika deyip otele geri gidip yukarıya odasına çıkmış. Odada buzdolabında yarım kalan pet şişe su varmış. Allah Allah. Onu alıp aşağıya inmiş. Yani o yarım şişe su hatırına gelince atılmasın, israf olmasın diye yukarıya çıkıp onu efendim buzdolabından almış, geri dönmüş. Bak otelin ön, otelin önüne inmiş, efendim araba beklemiş, aklına buzdolabındaki şişedeki yarım su gelmiş. O israf olur, onu çöpe atarlar diye gidiyor, onu alıyor geliyor. Kardeşlerim, İslamiyet budur. Sünnet budur. Ehlullah budur. Bu büyüklere uyarsak, bu büyüklere örnek alırsak, vallahi billahi dünyamızda abad olur, ahiretimizde abad olur. Bu büyükleri örnek alalım, bu büyüklerden ayrılmayalım. Onlar nerede, biz nerede? Görmüşsünüzdür sokaklarda yarım yarım su şişeleri atılmış. Hele hele statların kenarlarına bakın. Bir yudum almış atmış. Böyle yüzlerce şişe. E bunun hesabı sorulmaz mı? Ya Hatta bununla alakalı ben şeyde Sev Vakfı'nda efendim sohbette hocamdan dinlemiştim. Bizim hatta ihvanlarımızdan bir tanesi ölmüş, vefat etmiş. Bunu da bir tane ihvanımız rüyasında görmüş. İşte ne var ne yok falan fişmakan, ne halde ne durumdasın deyince o da demiş ki, o da demiyor bak ehli zikir, ehli sohbet, tarikat ehli bir adam ha. Demiş ki israf ettiğim yarım bardak çayın hesabını soruyorlar bana. Bu çayı niye israf ettin? İşte yarım bardak hani dökmüş mü artık ne yapmış? Bunun hesabını bana sordular demiş. Allah Allah. Ben bunu duyduktan sonra artık böyle kolay kolay çayı sonuna kadar içerim. İşte bak çayı sormuşlar. Bu bir kişiye gösterirler. Herkese işitirler. Her şeyde böyle olmamız lazım. Suyu israf etmeyeceğiz, elektriği israf etmeyeceğiz, yemeği israf etmeyeceğiz. Aa şimdi camiden geliyorum. Çöp e, tenekelerinde, çöp bidonlarının efendim yanlarında bütün ekmekleri asmışlar. Ya arkadaş, ya bunun hesabını vermek kolay mı olur zannediyorsunuz? Ya yiyeceğin kadar alsana. Allah'tan korkmaz mısın? Ekmek çöpe atılır mı? Ekmek israf edilir mi? Başımıza gelmeyen bela, musibet kalmadı. Daha akıllanmayacak mıyız? Allah Allah. Acayip bir hal aldık, acayip. Ali Polat hocamız anlatıyor. Allah ona da sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Ali Polat hocamız da Ümraniye'de, Tepesüstüne yakın yerde medresesi var, Sev Vakfı, Arifan Mescidi. Biz de pazar günleri oraya gidiyoruz. Ee, işte olmadığımız zaman, evde olduğumuz zaman mümkün mertebe mübarek oradadır. Bir defasında Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu ile birlikte sohbet etmesi için Beykoz'a gitmiştik. Sohbetten sonra yemek yiyip çıkacaktık. Orada Efendi Hazretleri'nin çok sevdiği rahmetli Cevdet amca da vardı. O da Efendi Hazretlerinin Efendi Hazretlerini çok severdi. Yemekten önce ev sahibine yaklaşarak ikram ettiği etleri nereden aldığını ve helal olup olmadığını sordu. Ev sahibi de bizzat kendi kestiğim ettir, gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz dedi. Bu durumda Efendi Hazretleri ne söylediğinde Efendi Hazretlerimiz işte bana bunları söyle beni rahatlattın buyurdu. Böylece Efendi Hazretlerimiz yeme içme hususundan ne kadar hassas olmamız gerektiğini bize öğretmiş oluyor. Çünkü kardeşlerim yemeklere dikkat etmek lazım. Hiç olmazsa marketten şuradan buradan tavuk falan aldığımız zaman üzerinde o helal var ya, hani helal sertifikası, ona dikkat edelim, onları tercih edelim, onları alalım. Kasaptan da et alacağımız zaman bildiğimiz, tanıdığımız bir kasap olursa güzel olur. Aksi halde E, o kadar bozulma var ki milletimizde. Yani insana e, dana eti diye, affedersiniz, eşek etini de yedirirler, at etini de yedirirler, domuz etini de yedirirler. Allah muhafaza eylesin. Böyle e, et yedirenleri, yani helal olmayan etleri insanlara yediren e, kişilerin Rabbim Celle Celaluhu bütün işlerini iflas ettirsin. Bütün imkanlarını Rabbim ellerinden alsın. Amin. Vicdansız herifler. Vicdansız. Her şey para. Ahirette görürsünüz o yediklerinizi, o çaldıklarınızı. Zaten bunlar dünyada da belasını bulur ha. Bunlar dünyada da belasını bulur. Öyle yok. Öyle yok. Çoluğundan çocuğundan çıkar. Malından mülkünden çıkar. Kardeşlerim, yirmi dört dakika oldu. Baston ile alakalı şunu da okuyup bitirelim. Başka zaman yine devam ederiz. Allah nasip ederse. Baston kullanır. kırk yaşına girenleri baston kullanmaya teşvik ederdi. Salih Topçu hocamız şöyle anlatıyor. Bir gün Efendi Hazretlerimiz ile beraber arabaya İsmail Ağa Camii'nin önüne geldik. Efendi Hazretleri bana yaşımı sordu. otuz Efendi Hazretleri dedim. Ula sen daha çocuksun. Ben de seni kırk yaşındasın sandım. Bastonun nerede diye çektim dedi. Sonra ben otuz sekiz yaşıma geldiğimde Efendi Hazretlerine, efendim ben kırk yaşına yaklaştım. otuz sekiz yaşındayım. Baston için ne buyurursunuz diye sordum. Efendi Hazretleri namazı misal vererek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınıza namazı yedi yaşında emredin buyurur. Bu da namaz gibidir. Biraz erken başlarsın buyurdu. Namaza kıyas etti. Demek ki bir insan otuz sekiz otuz dokuz yaşında da olsa e, bu niyetle e, bastonu e, kullanabilir. Burada Efendi Hazretlerimiz bunu da söylemiş oldu. Helaya baş açık girmezdi. Mehmet Aydın şöyle anlatmıştır. Bir gün Halit Efendi abdest tazelemek için sarığını çıkarıp kenara koydu. Bir başı açık kaldı. Efendi Hazretleri sarığını ne, neden çıkardın diye sordu. Halit Efendi de abdeste gideceğim Efendi Hazretleri deyince takkesiz gitme buyurdular. Evet kardeşlerim, daha çok hatıratlar var. Başka bir zaman yine okuruz. Allah nasip kısmet ederse Rabbim Celle Celaluhu Efendi Hazretlerimize, büyüklerimize rahmetler eylesin. Onların yollarından, izinden ayırmasın. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Efendim onların hayatından örnekler alarak efendim Rabbimizin razı olduğu şekilde yaşamayı cümlemize muvaffak eylesin. Amin. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dua bekleriz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.